Selamlar arkadaşlar, yirmi altı Mayıs Pazar günü maçlarıyla karşınızdayım. Fenerbahçe İstanbulspor. İlk yarıdan Fenerbahçe'nin gol ve gollerinin gelmesini bekliyorum. Fenerbahçe ilk yarıda işi bitirip kulağını Konya'ya çevirecektir. Burada ilk yarı bir buçuk üst bir kırk dörtten alınır. Konyaspor Galatasaray. Ben Konyaspor'un hücum hattını pek beğenmiyorum. Bu maç için Galatasaray'ın iki golü alınabilir. bir elli beş güzel oranı var. Biraz daha oranı yükseltmek için deplasman gol yemeden kazanır iki yetmiş dört riskli kuponlara eklenebilir. Konya bugün gol atamazsa şaşırmam. Trabzonspor Ankaragücü. Trabzonspor kupa finalini kaybetti. Bugün muhtemelen yedek ağırlıklı bir kadroyla çıkacaktır. Ankaragücü kazanırsa ligde kalıyor. Burada karşılıklı gol varın gelmesini bekliyorum. Ankaragücü'nün defans hattı hiç güven vermiyor. İki takım da atacaktır, yiyecektir. Hellas Verona Inter. Hellas Verona geçen hafta kazandı ve ligde kaldı. Inter de son haftalarda yedek ağırlıklı bir kadroyla çıkıyor. Tabii yedekleri bile çok iyi ama az kadro kadar değil. Bu maçta da iki takımın atıp yiyeceğini düşünüyorum. Karşılıklı gol var öneririm. Son maç Sevilla Barcelona. Sevilla o kadar kötü bir durumda ki şu an. Cadiz'e bile kaybetti kendi sahasında. Burada bir altmış birden maç sonucu iki yüksek ihtimalle gelecektir. Barcelona bugün top bile göstermez diye düşünüyorum Sevilla'ya. Günün maçlarında tahminlerim bunlardı. Herkese bol şans.